Bir yolculuğumuz daha başladı. Tweet'inin evi. Buradaki evlerin tamamı Ermenilerden kalmaymış. Fırat'ın üstündeyiz. Muhsin hocam bak abartıyorsun Muhsin hocam. Süper işçilik. Nasıl? Bir benzinlik bulmamız lazım. Şimdi Soydan abinin benzini çünkü bitmek üzere.
Beni bugün cenazeye kaldırtmazsan ben de it olmayacağım.
Araba tersiymiş.
MotoRay kanalına hoş geldiniz.
Lastiklerin kenarlarına kadar simsiyah yapmışız.
Vallahi iyi gidiyor. Benim daha kızalmış abi.
Şuradan geldik değil mi abi?
Dolanıyor.
Şuradan dolaştık. Ha bu ne la, yavaşmış ya. İşte burayı iyiydi. <laughs> Allah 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 Allah. Ara sokaklara soktun bizi hoca. MotoRay'a hoş geldiniz. Bugün Ordu'dan çıktık gidiyoruz şu an. Kampımızı topladık. Nereye gidiyorduk? Of'a gidiyor. Of'tan D915 yapacağız. Bakalım Muhsin hocam çantaları sökecek. Oradan hopluya hopluya inecekmiş. Öyle dedi kendisi. Çantaları ben taşıyacağım. O videoyu araya koyarsın diyor Muhsin hocam şu an. O videoyu da oraya koyacağız bakalım. Artık hopluya hoplaya mı iner, yuvarlana yuvarlana mı iner, orasını bilmiyor. Gidince hep beraber göreceğiz. Muhsin hocam da. Muhsin hocam benden çok hatırlatıyor. MotoRay kanalına da abone olmayı unutmuyoruz. Biz sizlerle varız. Bizi yok etmeyin. Yanlış şey kopya alıyor Muhsin hoca'dan. Arkada talimat veriyor. Saatimiz 8 çeyrek. Yolculuğumuzun 671. kilometresindeyiz. <laughs> Battal Gazi geliyor. Çakılın. Muhsin hocam yolu açıyor. Bana eskortluk yapıyor. Ben arkasından geliyorum. <laughs> Hadi hocam, seni dinlemiyor bunlar. Aç yolu. Bekleyemem ben. Ha şöyle. Olmazsa arabanın yanına git, şöyle cama bir tıkla, tık tık tık. Çekil de. Gene bitmek bilmeyen bir viraj daha. Dönüyorum dönüyorum bitmiyor.
Tam beraber çıkalım istedim tünelden. Hocam mabadını rahatlatmaya çalışıyorsun herhalde. <laughs> Daha yeni çıktık. Hava sıcaklığı 30 dereceye yükseldi. Biraz ısındı hava. 810 kilometrede yol yapmış olduk şu an. Aha buralarda kamp yapık ama yolun kenarında da kamp olmuyor ki. Adamlar 3 şerit tünel yapmışlar. Trabzon'a 10-15 kilometre kalmadı bile galiba. Uzungöl var yolumuzun üzerinde. Bir de oraya uğrayacağız. Bakacağız Uzungöl'de televizyonda izlediğimiz gibi Arap istilasına hakikaten uğramış mı? Önceden esnafların duvarlarında, lokantalarda falan Uzungöl'ün şeyi olurdu. Böyle bir portre gibi, tablo gibi bir çok eski bir görüntüsü olurdu. Her taraf yemyeşil, işte ortada göl falan, öyle bir resim vardı. Eskiden hatırladım. Ona benziyormuş şimdiki hali. Genelde şey olarak hani betonlaşmış, her taraf beton olmuş. Ama bakalım bir de orayı görelim de karar vereyim. Soğanlı Geçidi'nin videosunu izledik az önce. Çay molası vermiştik Muhsin Hoca'yla. Videoda anlatıyor bir tane bayan. İşte akşam 5'te sisin çöktüğünü, en geç 2-2.30 gibi oradan çıkılması gerektiğini falan anlatmış. Sis de çökse, kar da yağsa, yağmur da yağsa biz kafaya koyduk, oradan geçeceğiz zaten. Bu arada tekrardan hatırlatayım arkadaşlar. Kanala abone olmak tamamen ücretsiz. Bizi desteklemenin de en güzel yolu ücretsiz bir şekilde abone olmak. Abone olur, yorumlarınızla, beğenilerinizle bize katkıda bulunursanız çok memnun oluruz. Şimdiden teşekkür ediyorum. 3 kişi başlamış olduğumuz yolculuğu 2 kişi olarak devam ediyoruz. Soydan abi ayrıldı. Onu Ordu'dan yolladık. O tekrar işte Fatsa, Ünye, oradan Akkuş'tan Tokat'a inecek. Tokat'tan da tekrar Yıldızeli, Sivas Şarkışla yapacak. O dedi ben yoruldum, daha fazla gidemeyeceğim, size de engel olmayayım. Bu arada hava sıcaklığı 31 oldu. 834 kilometrede yol yapmışız. Emmoğlu niye önüme geçiyorsun emmoğlu? Hadi hocam yol vermiyor. Bak bu alamadığın yollar hanene eksi olarak yazılıyor, sana söyleyeyim. Tünel bayağı uzunmuş herhal ki. Bak sigarayı atıyor, bir de camdan sigara atıyor. Terbiyesiz adam.
Bu motor aşkı ne zamandan başladı hocam sana?
Abi çocukken böyle biz Van Gölü'nde tabii böyle yüzmeye falan giderdik. Bakın böyle yurt dışından gelen motorcular falan var. O zaman herhalde GS'in 1100, 1150 o motorları. Onlar da büyük zaten. Hep böyle bir hayranlık duyardım adamların o keyfini, yaptıkları yollar. Bir yandan anlam da veremezdim yani. Çünkü biz hep arabalarla seyahat ettiğimiz için ya bu motordan ne anlıyorlar?
Ne anlıyorlarmış hocam?
Bunlar rüzgar... Aynen. Çok şey anlıyorlarmış. <laughs>
<laughs> Aynı öyle. Biz de çocukken Sivas Kayseri karayolu var ya. O Karabul tesisinin orada BP'nin önünde benzin almaya gelirlerdi. Böyle etrafında döner dururdum böyle. Nasıl motormuş, nasıl olmuş?
Hele şu kaldırımdan geçtiğimizde kimse söyleme. Lütfen yapmayın bunları.
Kimseye söylemek yok. Kaldırımdan aşağı atladığımızı kimse bilmemesi lazım.
<laughs> Aynen. İnsanlar kötü örnek olmuyor.
Tabii.
Biz yapmayız öyle şeyler zaten.
Hayatta yapma. Yapmadıklarımızı bir görseniz. <laughs>
Hocanın dediğini yap, yaptığını yapma demişler. <laughs> Boşuna mı demişler?
Hoca böyle yaparsa arkadaşı ne yapsın? <laughs>
Sağ elinle ye. Zındık. <laughs>
Ha öyle geçenlerde biri söylüyordu. Sağ elimle sol elimle yiyince ne olacak falan fıstık ne diye. Ne yani, ha o ikisi de elim değil mi?
Sağ elinle yiyince sevap kazanıyor. Bu kadar basit.
Bu da elim değil mi diyor. Niye diyor bununla yemeyeyim diyor. Bu da diyor elim diyor.
Peygamber sağ eliyle yemiş. Bunun tıbbi olarak da açıklaması var. Genelde gittiğimiz zaman tüm kötü işlerimizi bundan koyuyoruz. Mesela lavaboya.
Tamam kardeşim, o zaman solak adamlar ne yapsınlar?
Nasıl?
Solaklar ne yapsın? Her işini solundan yapıyor.
Yapabilecekken yapmamasından bahsediyoruz biz zaten. Adamın yapabilecek kapasitesi var, yapmıyor. Peygamberin gittiği yolu takip edersen sevap kazanıyor. Bu kadar kolay bir sevap kazanma yöntemi var mı? Böyle güzel bir ticaret var mı?
Yok.
Sağ eline yiyorsun, sırf peygamber yaptı diye sevap kazanıyorsun. Madem açılmışken konu.
<laughs>
Euzubillahimineşşeytanirracim. <laughs> Peygamberimiz diyor ki men temesseke bi sünneti inde fesadi ummeti felehun ecrun miyeti şehit. Kim benim bir sünnetimi yaparsa onun için diyor 100 şehit sevabı vardır diyor. Hadi buyur.
Keşke Peygamber Efendimiz motora da binseymiş.
O da ata binmiş mübarek. Deveye binmiş. Bugünün atı da devesi de bu.
O zaman biz şimdi hem sevap işliyor, hem eğleniyor.
Gittiğimiz yerlerde hep namazlarımızı kılıyoruz. Zaten Levent abi çok şükür kafasını secdeden kaldırmıyor.
Evet.
<laughs>
Onun için iz oldu burada. Alnım yar oldu. Biraz ara verdim.
Ya ama inan böyle tabiatı görünce insan acayip mutlu oluyor ya.
<laughs>
Güzel yaratmış ki.
Hocam tabiatı görünce diyorsun da 140-150 gidiyor, bir tarafı göremiyor ki senin yüzünden.
<laughs> Azrail'i görmemek için önümüze bakıyor.
Bu güzel sohbet için teşekkür ederim hocam.
O zaman ben şunu kapatayım. Daha fazla kötü örnek olmayalım.
Asıl karakterlerimize geri dönelim lütfen.
Evet.
<laughs>
Bu bize hiç olmadı.
Olmadı.
Yakışmadı şimdi. <laughs> Bir normal halimize dönüyor. Evet, devam ediyoruz. Kısa bir moladan sonra benzinlerimizi de doldurduk. Uzungöl'e az bir yolumuz kaldı. Geldin mi? Evet, interkomlarımızı da bağladık. Yolculuğumuza devam ediyoruz. Yolculuğumuzun 886. kilometresindeyiz. Hava sıcaklığı 31 dereceye çıktı. Hocam yeşilin derinliklerine doğru gidiyoruz. Evet. Evet, şu güzelliğe baksana hocam, gösteriyor böyle eliyle de. Şuna bak diyor, şu güzelliğe bak. Yol mu daraldı? Vay savur emmice. Öbür tünelde çalışma var galiba. Bu yolda kalabalık olur ki şimdi Uzungöl'e giden gelen. Bizim ilk gelişimiz bakalım. Buraya çok eskiden gelmek lazımdı. Buranın çok eski bir fotoğrafları var böyle cami, göl. Başka da özgün bir şey yok. Ama şimdi hep otellerle dolu Taşkent olmuş. Şu kırmızı Renault da şu otobüsü bir sollayamadı. Sağındaki eve bak hele. Adam derenin tam üstüne ev yapmış. Bu taraftan bakıyorsun 7 kat, öbür taraftan 2 kat.
Her taraf Arapça tabelalar ya. Vallahi biz yanlışlıkla başka yere mi geldik acaba? Bu nasıl Türkiye, daha hiç Türk tabelası göremedim. Bir de Arap tabelasının yanında Türkçe bir şey de yazmıyor. Direkt Arapça yazıyor. Tam şu tepede bir cami var, görüyor musun? <laughs> Onu bilerek yapmışlar ki kimse gelmesin diye. <laughs> Burada da zipline meşhur demek ki. Her yer zipline'cı. Ne kadar tehlikeli iş varsa hep buralarda ya. Kırmızı arabanın arkasına ben... Ya girme girme. Ha işte oraya. Geliyorum. Şükürler olsun, kurtardık otobüsten. Hocam en uzun en yavaş gittiğimiz yol oldu ha. Ha. Vay, bura kötüymüş. Vallahi sağlı sollu tokatlayacağım. Gene otobüs. Otobüs bitmiyor ki lan. Otobüs otobüs adam akıyor oraya. Çok kalabalık olacak var ya. Aha da geldik. Evet, yine motorun faydalarını görüyorsun. Görüyorsun. Yani bir kez daha yaşıyoruz. Ben arada kalacağım. Şöyle. Şöyle. Şöyle geçiyoruz. Hops. Araba bak. Arap. Sarığıyla.
Kilitlendik.
Vaktinde buraya denk gelirsek biraz zaman
Sen az geri gelip soldan çıkabilirik aslında. Bakayım. Gel. Oo, gel gel. Bura var ya kilitlenmiş.
Motor motor. Nasıl yoksa motor hacı?
Vallahi burası kilit. Nereye koyak? Nerede durak? Nereye koyak ki?
Ben şu köprüyü 4 defa geçtim.
Sağdan mı? Caminin. Aha göle de gelmiş bulunmaktayız.
Şöyle bir dolanalım abi.
Dolanalım.
Camiye falan var. Buralara bakışlar.
Evet. Bayağı uzun göl.
Bir de böyle bir yol gidiyor da ben buraya gitmiyorum. Buradan gidiyorum.
Git bakayım.
Abi selamünaleyküm. Bu gölü yukarıdan göremiyor var ya, biliyor musun? Yukarıdan göremiyor değil mi? He? Ama bak buradan karşıda kalıyor.
Aslında çantalara çıkarsak onu da yapamam mı hocam? Azıcık okusak üflesek olmaz mı yani? İşte kendine okusan üflesen çantaları da çıkarsan uçuramam mı? Ha gerçi mürit uçurması <laughs> lazım sen. <laughs> Çekiyorum buraları hep. Buraları herkese göstereceğim. Herkese. MotoRay'ı takip eden herkes buraları görmüş olacak. Daha neler neler var ileride. Bu ne lan? Evet. Vallahi bu motoruna çıkmaya eriniyor. <laughs>
Senin
Ha. Hı. <laughs> Evet, düşmez yok. Ha ha. Şimdi neredeyiz? Uzungöl'deyiz. Allah paraşütçüler bağırttırıyor milleti. Evet, Uzungöl'ün karşı taraftan görünüşü. Muhsin Hoca gene kaybolmuş. Nereye gitti acaba? Bakıyoruz, geziyoruz. Aşağıda yürüme yolu var. Buradan gölün altına kadar iniyormuş bu yol. Şu an Muhsin Hoca beni arıyor. Beni arıyordun, kask elinde tek insan ben olduğum için direkt gördün değil mi?
Güzel.
Güzel. Şuradan da yürüme yolu var. Aşağı gölün altına iniyor demek ki bu yol.
Buradan direkt motorlarla inilir, kıyı dolaşılır.
Bu yol şuradan dönüyor olması lazım. Karşı taraftan gidiyor bu.
Yol mu?
He.
Nereye iniyor o yol?
Aha bu tarafta, şu tarafa geçiyor. Gel.
Ha buradan dolaşıp şuradan mı iniyor acaba karşı?
Zannetmiyorum abi, o şuradaki yol şöyle dönüyor.
Öyle mi?
Tabii. Onu sorarız, oraya bir inen yol varsa oradan dolaşırız, şuradan çıkarız. Ezan vaktine de bakayım. Levent abimiz illa namaz vakitlerini bir camiye denk getirelim diye şey yaptı. Ben de o yüzden ona göre bir ayarlama yapıyorum. Levent abi 8 dakika var.
Hadi inek.
Hadi gidelim. Namaz kılak, dolanak.
He.
Olur mu?
Muhsin okuyor yine. Acayip kalabalık. Hafta içi olmasına rağmen çok kalabalık. Yani arabayla çok zor ya. Hele otobüsle daha da zor. Motora bile park yeri bulmakta zorlanıyor insan bazen burada. Motora bile park yerini zor buluyor. Arabalar sürekli hareket halinde mi ne? Trafik polisi de osan da artık. Jandarma pardon. Bıraktı gitti kendi haline burayı. Gidiyor. Şuradan bir karşıya geçeyim. Ezilmeden bir geçeyim. Bunların yaya saygısı yok ya. Buranın köprüsüyse.
Evet, resimlerde gördüğüm gibi değilmiş. Ben daha böyle daha temiz, daha çok yeşil. Bu fotoğraf kaç yılında çekilmişse eğer, o karşı tarafta, şöyle göstereyim. Şu karşı taraftan bizim çıkmış olduğumuz şu seyir tepesi var şurada bir. Oradan çekilmiş bir fotoğraf normalde. Ama o resimle oradan bakmış olduğum kare hiç birbirine benzemiyor. Biraz şöyle yukarı doğru çıkayım. Burada neler var? Burada bir takım oyuncaklar var. Çocuklar için herhalde biraz bir şeyler var. Otopark buralar. Yukarıya kadar otoparklar var. Mini ATV'ler. Yarım saattir burada oturuyorum. Şuradan geçen bir tane Türkçe konuşan kişi geçmedi daha henüz. Gelişimiz bir güzel, çıkışımız bir güzel. Uzungöl'ü geride bırakıyor ve şimdi Soğanlı geçidine doğru gidiyoruz.